Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde süpürerek katı model oluşturmayı göstereceğiz. Öncelikli olarak e, şurada aktif değil şu anda. Aktif olmasını sağlamak için önce bir sketch yapmamız, yani çizim yapmamız gerekiyor. Üst düzlemde sağ tuş yaparak çizim açıyorum. E, mesela herhangi bir şey, şöyle bir yol çizelim. Şöyle, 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 şöyle olsun. Sonra şuralarda bitsin. Bu bizim yolumuz oluyor. Ölçülendirmesini verelim şimdi. elli, elli. Kaç tarafta elli olduğu için doğal olarak yapmadı. Buraya da yüz diyelim. elli diyelim. Burası iki yüz. İşte burası da e, elli olsun. Şimdi arkadaşlar buralara bir radius kıralım. İsterseniz kırmayabilirsiniz. Radius kırarken e, iki çizgiyi seçerseniz de radius kırar ya da tam kesişme noktasına tıkladığınızda da radyüsünüzü kırmızı kırmış olursunuz. Diğerlerini de seçelim. İsterseniz farklı radius de verebilirsiniz. E, burayı otuz yapalım. Ya da daha büyük olsun. elli fazla geliyor. kırk olsun. Evet. OK diyelim arkadaşlar. Şimdi e, gördüğünüz gibi yolumuz hazır. OK dediğimizde tekrar izometrik görünüşe bakalım. Şimdi e, süpürerek katı model oluşturmak için düzlem seçmemiz gerekiyor. Düzlem seçeceğimiz yer bizim için çok önemli. Şu anda e, üst düzlemde seçtiğim için ön düzlemin başladığı yer şu nokta. Gördüğünüz gibi gösteriyorum şu an. Ha, değil, ben şuradan başlamak istiyorum derseniz düzlemimizi seçiyoruz. Hangi düzlemde ona dik geliyorsa onu tekrar e, C T R L tuşuna basarak ileri doğru ötü, öteliyoruz. Bu sol tarafta ikinci referans, üçüncü referans diye bir noktalar var. İkinci referansta e, bitiş noktasından başlayacağız dedik. Noktayı seçtiğimizde e, düzlemimiz tam uç noktasına gelmiş oluyor. Yani ikinci bir e, şurada gördüğünüz gibi düzlem çıkartmış oluyoruz. İsterseniz e, bu düzleme isim de verebilirsiniz arkadaşlar. Buradan özellikler komutundan dersimize devam edelim şimdi.
E, yolumuzu yaptık. Şimdi e, nasıl bir şekil yapmak istiyorsak onu yapacağız. Mesela bu <clears throat> yuvarlak bir daire olabilir ya da e, kare olabilir e, ya da şöyle bir çokgen olabilir. Çokgen yapalım isterseniz. Bunları silelim. Çokgenimizi alıyoruz. Şöyle karşıdan bakacak şekilde. İşte dik olsun. Ee, altmış, elli olsun. Fazla ya da kırk da olabilir. Size kalmış bir şey artık. Ya da istenilen parça nasıl oluyorsa ona kalmış bir şey. Buna da tamam diyoruz. Şimdi kafamız karışmasın. Şu düzleme tıklayıp gizle diyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yolumuz belli. Bu yoldan gitmesini istiyorum ben. Sonrasında şu şekilde gitmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi burada e, süpürerek katı oluşturma ya da loft ya da sınırla katı oluşturma aktif oldu. Süpürerek katı oluşturmaya geliyorum. Burada ilk profil, yani gitmek, yani yapmak istediğimiz katı model seçiyoruz. Sonrasında yolu gördüğünüz gibi ismi de çıktı. Yolu seçiyoruz. Yolu seçtikten sonra üç boyutlu olarak e, sarımsı bir renkte tekrar katı modelimiz oluştu görünüyor. Buradan OK dediğimiz zaman gördüğünüz gibi süpürerek katı model oluşturmayı yapmış olduk. İsterseniz yolu daha değişik şekilde yapabilirsiniz. Şeklinizi daha değişik şekilde yapabilirsiniz. O artık e, birazcık hayal gücünüze ve istenilen parçanın özelliklerine kalmış bir şey.